Slime Challenge.
Slime Challenge.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime oynayacağız. Şimdi slime'ları gösteriyoruz. Ve slime'lar. Şimdi bunlarla oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi slime'larımızı açacağız. Ama açmadan önce tanıtmak istiyorum. Böyle bir slime etiketi var üzerinde.
Pembe.
Kapaklı, şeffaf, şeffaf kutuda.
Pembe.
O zaman hadi açalım. Pembiş renkli. Ben mor seviyordum ama mor yoktu. Yeşil ve turuncu da vardı. Şöyle. Aa, neyse çıkartalım ilk önce biz. Şu arkadaşlara göstererek. Aldım, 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 aldım.
Ben ilk önce kapağındakini çıkartıyorum arkadaşlar.
Ama
Kapağında da var.
arkadaşlar güzelmiş.
Kapağındakini ziyan etmek.
Kıvamı böyle yoğun diyebilirim böyle. Çok açılmıyor. Bir de
Çıt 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 ses çıkmıyor ki.
arkadaşlar şimdi çıt çıt ses yapmaya çalışacağım. Küçücük olan. Bir de arkadaşlar size yanında bir sürprizimiz var. Tabii ki de Brawl Stars kartları.
Ay.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben Brawl Stars oynuyorum. Oynadığım için de yarın Brawl Stars videosu gelebilir. Ama yarın değil de, çünkü bugün gittik biz milyoncuya. Milyoncuda yeni seri yoktu biliyorsunuz, köpek bir tane karakter geldi. İşte onu alacağız, o kartları, sonra size bomba gibi video çekeceğiz. Tanıtacağız böyle 30 tane falan alacağız böyle. Gerçekten.
5 liraya 30 tane geliyor.
Evet. Ama belki çok da almayabiliriz.
Çıkartıyorum.
Ama o size sürpriz.
Çıkardım arkadaşlar.
Belki 5 tane çok almayabiliriz. 30 tane falan. Şimdi ben konuşurken bunu bir yuvarladım. Güzel. Şimdi şöyle açacağım. Bir saniye. Ah, açtım.
Şöyle. Arkadaşlar güzel görünüyor.
Evet.
Kapağındakini aldım benimkilerin.
Vay. Bayağı iyi, bayağı.
Koptu. <laughs> Takılır. Aa, geldi.
Arkadaşlar.
Biraz oynaya oynaya alışıyoruz.
Evet ama böyle tırnaklarınızı da kazmayın. Benden size tavsiye. Evet arkadaşlar. Ah ayağım. Ayağım acıdı.
Ben bir şey yapmadım abla.
Şimdi evet arkadaşlar biraz da oynayacağız ve video bitecek. Çok bir uzun video olmayacak. Neredeyse slime olacak.
Arkadaşlar koptu.
Vıcık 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 vıcık.
Sesler geliyor.
Kutusuna koyacağım ben bir daha. Ama kutusuna koyunca yine aynı şeklini vermiyor işte.
Benimkini de veriyor. Herkesin de koyunca kapatınca oluyor tabii.
Arkadaşlar bir tane gizemli var şurada da. Bir saniye, neredeydi o? Bir tane El Primo böyle altın renkte. Ondan sonra başka efsane.
Videomuza like atmayı unutmayın ama.
Aynen arkadaşlar. Ve abone olup zil tuşunu da açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bir de efsanevi Leon'umuz.
Tekrar izlemek istiyorsanız abone olmayı ve adresinden izleyebilirsiniz. Değil mi ablacığım?
Evet de YouTube'dan izleyebilirsiniz.
Ay öyle demek istedim.
Ve kanalımızın ismi de Ecrin Yusra Çiçek. Bir de oyun kanalımız da var. Ecrin ile Eslem'in oyun kanalı. Bilmeyen arkadaşlarımız için ben Ecrin, bu da Eslem.
Arkadaşlar şuna bakın.
Başta demeyi unuttum. Yani. Arkadaşlar. Oo, baby.
Arkadaşlar şu slime çok güzel.
İğrenç bir kokusu var. Hep boraks kokusu. Bak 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 bak.
Abla güzel koku.
Güzel mi? Arkadaşlar bayağı güzel, bayağı bayağı.
Bili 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 bili.
Arkadaşlar böyle biraz daha açıcı, akıcı böyle. Yani akıcı diyorum. Böyle biraz daha güzel yumuşak olsaydı zaten çok sert değil, yumuşak tamam kıvamında da böyle vıcık vıcık vıcık. Evet arkadaşlar şimdi biz devam ediyoruz ve düştüm. Benim çok kötü acıdı.
Şöyle.
Şimdi Allah.
Böyle ben oje yapacağım slime'lardan.
Ah benim. Yapma, yapma, yapma.
Zaten ojem var. Ya.
Yok ama onlar geçti.
Evet.
Ama zaten geçti, bir de sileceğiz okullar açılıyor. Öylesine biz evde sürdük. Yani neyse ama.
Okullarımız açılıyordu, artık açılmayacak.
Evet. Şimdi arkadaşlar öyleyse hadi geçelim. Neye geçelim? Neyse biraz da oynayalım, 6 dakika oldu.
Sonra da videoyu kapatalım.
Arkadaşlar
Aa, parmağımıza bakın. Parmağım yok.
şöyle biraz açalım.
Ben köfte yapacağım. İşte köfte.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Öptüm kocaman kalpler.
Sağlıklı kalın.
Evet.